Evet, uzunluk hesaplayacağız. Kaç yay var? Bu ikinci yay, üçüncü yay, dördüncü yay, beşinci yay, altıncı yay. Altı yarı yay eşittir üç çember. Bu da eşittir üç, iki, pi, R'si bir kaç yapar? on sekiz. Burun yayına geçelim. Burun yayı bir tane. Bir yarı yay eşittir iki pire ile bu pire yapar. üç çarpı R'si sıfır onda beş. Bir buçuk yapar. Çubuklarımıza geçelim. Bir çubuk, iki çubuk, iki çubuk eşittir iki çarpı bir eşittir iki. Çubukların uzunluğu bir. Evet. İki tane de çember var. İki çember eşittir iki çarpı pi çarpı R'leri bir eşittir on iki. Evet. Eksik ne kaldı? bir, iki, üç, evet. Yarı yay, burun yayı, çubuklarımız, gözdeki çemberler tamam. Hesaplayalım. on sekiz, bu bir buçuk, bu iki, on iki, altı altı yazalım. on sekiz, bir buçuk, iki, on iki. Toplarsak yirmi, otuz, otuz üç buçuk. Peki alalım bakalım hata var mı? sekiz, on, on üç buçuk, elli bir, otuz üç buçuk.